Okul mu, öğretmen mi, kaynak mı? Bunların her birini bir köşeye koyduğumuzda başarıya giden yolda en önemli faktör öğrencinin bireysel çalışmasıdır. Yani bu işin öznesi öğrencidir. Dolayısıyla öğrencinin ders çalışma yöntem ve teknikleri ya da temposu bu sınavın başarısında elbette belirleyici olacak. Bu konuda özellikle ödev yapma konusunda ve bireysel çalışmalarınızda nasıl hareket etmenizle ilgili sizlere bilgi vereceğim. 1. Öğretmeniniz ödev verdiğinde ya da siz kendinizi ödevlendirdiğinizde o ödev konusunu önce bir turlama yöntemiyle bir 5 dakika kontrol etmelisin. Sonra 2. Soruları çözmeye başlayacağız. Ancak burada zaman ölçer kullanmak çok önemli, çok değerli. Çünkü sınavda zamanı da iyi kullanmamız gerekecek. Zamanlı bir şekilde soruları çözmeye başlıyorum. 15 soru ise hiç ara vermeksizin, yani oturduğum sandalyeden kalkmadan bu 15 soruyu çözüyorum. Bitirdikten sonra 2 numaralı teste geçmiyorum. Önce çözdüğüm, bitirdiğim bu testin cevaplarını kontrol ediyorum. Bir muhasebe çıkarıyorum. Doğru yanlışlarıma bakıyorum. Eğer yanlışım yoksa 2 numaralı testle evet çalışmama devam edeceğim. Ama varsa yanlışım, bu yanlışımın neden kaynaklandığını, varsa bilgi eksikliği ya da tekrar etmem gereken bir nokta, bunu hallettikten sonra 2 numaralı teste geçeceğim. Aynı teknikle ikinci testi tamamladıktan sonra 3'e ve diğerlerine geçeceğim. O halde ne yapıyoruz? 1. Mutlaka sorulara bakmadan önce, soru çözümüne başlamadan önce turlama yöntemiyle o konuyu bir hatırlıyoruz. Soruları zamanlı çözüyor, kalkmadan testi bitiriyoruz. Sonra cevap anahtarı kontrolümüzü kesinlikle yapıyor. Yoksa hatamız devam ediyoruz. Varsa bu hatalarımızı gidermeden diğer testlere geçmiyoruz. İşte bu yöntemi sürekli bir şekilde uygular, sene sonuna kadar devam ettirirsem başarısız olma ihtimalin sıfır sevgili çocuğum.